Kapı gibi çağ açıp kapatan, cennet mekan, Fatih Sultan Mehmet Han, yeniden kükredi bugün Alparslan, bizimledir Kerkük'te bizimle. Bizimledir Kerkük'te bizimle. Kırklar ve yediler açtı kucağı, alevlendi her gün imam ocağı, Resul-i Ekrem'in tevhidi sancağı, bizimledir Bağdat'ta bizimle. Bizimledir Bağdat'ta bizimle. Bizimledir Tuz Hurmatı da bizimle. Bizimledir Tuz Hurmatı da bizimle. Vallahi var bize kanat açanlar, bizimledir gönül gözü görenler, evliyalar, enbiyalar, erenler, bizimledir Erbil'de bizimle. Bizimledir Erbil'de bizimle. Bizimledir Musul'da bizimle. Bizimledir Musul'da bizimle. Ne kadar savaşsak bitmez yolumuz. Gövdemiz hür, lakin esir kolumuz. Tepeden tırnağa Anadolu'muz. Bizimledir Telafer'de bizimle. Bizimledir Telafer'de bizimle. Bizimledir Mendeli'de bizimle. Bizimledir Mendeli'de bizimle. Dilde ve gönülde var oldukça Kur'an, olmaz vatan, olmaz Türk yurdu veren. Yaşasın Türkoğlu, yaşasın Turan, bizimledir Türkmenler bizimle. Yaşasın Türkmen! Yaşasın Türkmen! Yaşasın TÜRKMENELİ! Yaşasın TÜRKMENELİ! Yaşasın vatan! Yaşasın vatan!